Arkadaşlar merhaba herkese.
Diana, she always talks about him.
Her zaman olduğu gibi Fedupsamania kanalından ben Eray tekrar karşınızdayım.
Way back when they first worked together.
Hitman Absolution bu seferki videomuzun konusu olacak.
Those are the stories that I like the most.
Ee, yine aynı kanalda tam çözümünü yapacağım. Ee, yukarıdaki abone ol tuşuna basarsanız paylaştığım videolara daha çabuk ulaşırsınız.
Sometimes I wish I could be like him.
YouTube ana sayfanızda paylaştığım videolar gözükür.
I know some of the things he does are bad.
Bu sayede aramak e, zorunda kalmazsınız diyeyim ve oyunumuza geçelim.
Real bad even, but
Önce bir ayarlara bakmak istiyorum. Altyazıdır. Grafik değil. Uh, buna karışık. Bunlar değil. Hayır. Altyazıyı istiyorum. Seste mi acaba? Değil. İpuçlarında değil. Kamerada değil. Evet.
Diana, Diana, she...
Türkçeyi seçtik. Yalnız altyazıyı... Aa, altyazı ayarları nerede bilmiyorum. Ya da var da görmüyor muyum? Neyse. Onu oyun içinde halledebiliriz. Yeni oyun. Aa, tabii ki de normal. Hitman Absolution. Ee, yine aynı kanalda Assassin's Creed üçe de başladım.
Listen to me.
Onun gerçi linkini bu videonun içinde de veririm.
I need you to be brave.
Yalnız altyazı yok. Bunu ayarlamalıyım.
A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be.
Walking Dead Episode beşi de daha yeni bitirdim. Bu da acıklıydı sonu.
This man is different.
Hani oyunun sezon ikisi çıkacak mı bilmiyorum. I G N'de bu tarz bir haber vardı ama içeriğini okumadım.
He will protect you.
Hani Clementine'ı orada bıraktık, umarım devamı gelir ve ne olduğunu görürüz.
Please don't judge him for what he might do.
Ajan kırk yedi. Bilmiyorum filmini izlediniz mi Hitman'in?
I'm sorry.
Canlandıran karakter de çok benziyordu şu ankine. Timothy Olyphant'tı yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir seri olur umarım benim için.
Maybe someday you will understand.
Hitman. Hitman Blood and Money'i oynamıştım. Ee, ondan bir önceki oyunu da oynamıştım. Bir önceki bir sonraki tam olarak hatırlamıyorum ama
forty-seven. This is Benjamin Travis.
iki oyununu oynadım sanırım Hitman.
The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, forty-seven. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer.
Reasons are irrelevant.
Exactly. Good luck, forty-seven.
Sir. Yeah, it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything.
What about your partner?
What partner?
Oh. Prolog. Evet, oyunun giriş kısmı.
During this assignment, key game elements will be highlighted.
İpuçları. Woo. Ha, görsellik yine.
First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected.
Görsellik yine beni benden aldı diyebilirim. Oh.
Let's look at the interface. In the lower left corner, the blue bar indicates your health.
Gölgeye bakalım. Karakter çok karizma ya.
Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives, and exit points.
Hani şöyle de- oh.
In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available.
Silahımız görünür durumdaymış, tamam.
If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities.
Oh, zoom da var. Güzel. Oyuna minimap eklemişler. Hani bu bir önceki oyunlarda yoktu. Yani Hitman Blood and Money'de ben çok zorlanmıştım. Minimap olmadığı için de köşk arazisine gir. Dondurma kamyonu sürüyorduk. Çok ilginç yani. Başka araba bulamadım mı Hitman? Başka araba bulamadım mı Hitman? F bir tuşuna basalım. Peki.
According to I C A Division Chief Benjamin Travis.
Tamam. İçeri girecek bir yol bulacağız, evet. Şuraları kontrol etmek istiyorum. İşime yarayan bir şey var mı? Yok. Koşalım. Hop, açıklık.
You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed.
Oo, düşman bölgesi. Oyunun görsellik
Approach the cover in front of you.
When you are in cover, it is harder for your enemies to spot you.
Hop. İlginç çekecek eşyaları görmek için C T R L tuşuna basılı tut.
Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies.
Hmm. Çok iyi. Tamam.
Throw the wrench at the buckets to distract the guard.
<laughs> Çok çok manyakça.
Excellent.
Ha?
Slip past while the guard is distracted.
Ha?
All right, who threw that?
Neydi o? Neydi o?
Someone is about to notice you. You are now engaged in close combat. Finish your opponent. To get the full benefit of this introduction, try to remain unseen and kill with discretion.
Hmm. Bedeni sürüklemeliyiz. Ama niye sürükleyelim? Ha, çöpün içine at. Ah, cesetten kurtulma yöntemi tabii ya. Erecan bu Hitman. Hitman bu.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Ha, bir kişilik yer kalmış orada. Hem benim saklanmam için hem birisini daha koyabiliyoruz. O zaman şu attığımız İngiliz anahtarını alalım da. Boru anahtarıymış daha doğrusu. Oh, atmayacağım. Heh. Evet, elime yine şunu almak istiyorum.
When you aim, you snap to near aim for the head, then increase your precision by steadying your aim. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Köşk arazisine girdik. Hmm. Ama az önce sanırım. Abi görsellik çok iyi ya. Cidden çok iyi. Işıklandırmalar falan çok iyi. Detaylandırmalar ve ışıklandırmalar. Güzel oyun. Yalnız sanırım masum insanı öldürdük ya. Hani görevler dahilinde bunları pek yapmamaya çalışacağım. Hani masum insanları öldürmemeye çalışacağım diyeyim ama kaza kurşununa gidenler benden benden sayılmıyor. Hop hop hop.
I know it's the client.
Use your fiber wire to silently eliminate the guard up ahead.
Doesn't mean I have the right. Calling in personnel from local outfits, we'll barely have time to do proper background checks. I tell you, something must have gotten her spooked.
Gizlice yaklaş ve Q tuşuna bas.
You're the head of security if you don't...
Clean kill. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately.
Ho ho ho. Bırakmak istemiyorum. Aa bak çöp tenekesi. Belediye gelip alacak seni, merak etme adamım.
Hitman. Aça hop süpürge.
Kid.
Alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Aşağısı çok kalabalık. Çok kalabalık dediğim bir, iki, üç, dört, beş.
Uh, natural okay.
Evet kalabalık.
You're not supposed to know about the, uh...
Boru anahtarıyla kahve kupası değişimi yap. Hayır, yapmak istemiyorum. Boru anahtarı daha çok işime yarayacak. Yok, girmek istemiyorum. Uf. Sakin bayım.
Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies.
Tabii ki adam öldürdükten sonra cesedini her zaman saklarım. <laughs> Şuna bak, surata bak. Sürüklenirken suratına bak. Oy oy oy. Bu kadar eğlence yeter. Cesetle şaka olmaz. Aa, tenis topu var içeride. Ha tabii ya, burası tenis kortu. Niye şaşırdım ki o kadar? Burası aa, kayıt noktası. Aa, az önceki atladım sanırım.
You have activated a checkpoint.
Güzel.
If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Ölürsek. Oo, burası çok tehlikeli.
Agent forty-seven's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings. Notice the guards deployed throughout the garden.
Uf. Karşı tarafa geçeceğim ama <laughs> bu tarafa bakıyor.
Four. There were some reports about an ice cream truck some minutes ago.
Hop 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 hop.
Over.
Hmm. Şuradan geçit var mı bilmiyorum ama önce kimi öldürmem gerekiyor? Şu adamı öldürmem gerekiyor o yüzden. Şuraya atsam ne olur? Aa!
You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Hop hop hop. Eyvah. Hadi oğlum, hiçbir şey olmamış gibi davran.
Man requesting medevac ASAP. Got a casualty.
Birisi beni fark edecek sanki ama.
A body has been found. The guards will be more alert.
Command, got someone with a bad injury. Negative. Victim is out cold. It'll have to...
All witnesses have been dealt with. Remaining enemies are unaware of your actions. Remember to hide bodies to avoid detection.
Uf. Hani şu ana kadar pek başarılı sayılmam.
Bunu da sürükleyip atmak istiyorum içeri de. Ne olur ne olmaz. Biraz daha dikkatli olmalıyım.
The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide.
O. Silahım görünür durumda, tamam. Bunu ne yapmak istediğimden, buna ne yapmak istediğimden emin değilim. Bu böyle kalsın zaten, burası. Kitap alabiliyor muyuz? Ha, aldık. Aa, İngiliz anahtarımızı alacağım bir saniye. Ha, şurada bir şey vardı. Tabii ki tuğla. Burada insan var mı? Bir saniye. İçgüdülerimiz. Oo. İki kişi daha var. Burada ne var? Çekiç. Tabii ki. Çekiç varsa tuğla kullanmam.
This is six. All clear. Nothing but a skunk. Over.
Gel bakalım. Sakin, sakin. Seni şuraya köşeye bırakmak istiyorum. Cesedin yanındayız, tamam. Bu adamı buradan yaklaşa... Oh, yaklaşamam. İçeriden yaklaşacağım. Ha, bunun içine koyabilirmişim cesedi. Koyalım. Cesetten kurtulmak hani biraz zaman alıyor. Biraz daha hızlı bir yöntemle ne olabilirdi? Hiçbir şey olamazdı. Neyse, şikayetimi geri alıyorum. Adamın kafasına atsam ne olur çekiç?
Wait and listen to the people around you. They may give vital information or simply let you know when the coast is clear.
Huu.
Please. My wife's a state champion.
O tarafa nereden ulaşabilirim bir saniye?
It's only a matter of time. Not that I don't appreciate your concern.
Wow.
Mark my words, kid. You should get out of soldiering.
Use instinct or consult the radar to locate the exit.
Go build a bridge, or save some sea turtles.
Hop, bana doğru geliyorlar.
This travel agency only has two destinations, death and depression. And either way, you can be damn sure it's gonna rain the whole time, no one speaks your language, and the hotel's a roach-infested hellhole.
Eyvah eyvah. <laughs> Eyvah eyvah.
Um, are you gonna be all right, Hank?
I'm just fine, kid. Go finish your rounds.
Eyvah. Bizi o fark etmedi. Şuradan geçsem beni fark eder mi acaba? Hmm. Abi bu arkadaş gitmeyecek ya. Arkadaşlar burada sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.